Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhaba. Benim adım Abdie Alfariandy Yusuf. Bana Ryan diyebilirsiniz. 17 yaşındayım ve 23 2003 Eylül'de doğdum. Endonezya, Jakarta'da doğdum. Üç çocuğun en büyüğüyüm. Liseden yeni mezun oldum. Futbol oynamak, video oyunları oynamak, film izlemek ve müzik dinlemek gibi hobilerim var. Türkçe öğrenmemin sebebi yabancı dil öğrenmeyi sevmem ve eşsiz olduğunu düşündüğüm Türkçeye de ilgi duymam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.